Selam güzellik. Videoya başlamadan önce hepinizin oldukça çirkin, yorgun, bezmiş, dağınık göründüğünü söylemek istiyorum. Ama merak etmeyin, birazdan paylaşacağım 128 adet güzellik ürünü içeren linke tıklayarak ürünlerin hepsini alırsanız bu sorunlarınızın çoğu düzelebilir. TikTok açtığınızda karşınıza en çok çıkan içerikler hangileri? Sabah rutinleri, gece rutinleri, spor rutinleri, yemek rutinleri gibi sayısız içerikle karşılaşmamak imkansız. İş hayatımızda ve özel hayatımızda verimsiz olduğumuzu hissetmemiz yetmezmiş gibi hayatın her alanında yetersiz olduğumuzu hissetmemiz gerekiyor. Özellikle de bir kadınsanız. Sosyal medya bize kendimizde her zaman geliştirebileceğimiz bir şey olduğunu hissettiriyor. Sadece dış görünüşümüzde değil, evimizin içinde, iş hayatımızda, sokakta, ruhumuzda. Eğer çirkin görünüyorsanız ya da delirmiş gibi gözüküyorsanız bu tamamen sizin suçunuz. Çabuk kalkın ve bunu acilen düzeltin. Şunun farkında mısınız? Son birkaç yılda güzellik rutinlerimiz dışarıya çıkmadan önce güneş kremi sürmeyi unutmayalım seviyesinden, gece boyunca cildin için lazer kullanıp gözlerine 8 adet krem sürmeden sakın uyuma seviyesine çıktı. Gece rutini sadece 2 saat mi sürüyor? Saçmalama ya. Artık tüm gece süren bir rutine ihtiyacın var. Son zamanlarda çıkan yeni güzellik trendlerinden biri TikTok'ta morning shed olarak adlandırılıyor. Bunun Türkçesi yok. Şükürler olsun. Burada yaygın bir performans değil halen. Yakında burada da Türkçe morning shed içerikleri görmeye başlayabiliriz ama öncesinde sizi uyarmam gereken şeyler var. Morning shed aslında sizin sabah rutininizden önce yaptığınız bir rutin ve bu süreçte gece boyunca kullandığınız ürünleri çıkarıyorsunuz. Genel kural şu: cildinizin her santimetresi bir şeyle kaplanmalı. Gözenekleriniz nefes almamalı, siz de nefes almamalısınız. Morning Shed için resmi bir slogan var. Ne kadar çirkin uyursan o kadar güzel uyanırsın. Hadi birkaç Morning Shed rutin videosunu birlikte izleyelim ve bakalım ne kadar güzel uyanıyorlar. İlk videomuza başlayalım. Benimle Morning Shed'e hazırlanın diyor ablamız.
Uglier you go to bed, the prettier you wake up. So let's do my like 20 step skin
Bu başlangıcında da şey diyor zaten, bu mottosu bu Morning Shed'in. Ne kadar çirkin uyursan o kadar güzel uyanırsın. 20 adımlık bir rutinden bahsediyor.
routine so that tomorrow I'll be looking.
Arkadaki çocuk ne yapıyor?
I have everything I need in this box, so let's get started. What are you even doing? <laughs> What are you?
<laughs> Böyle çok şey, inanılmaz bir senaryo. Ne yapıyordu ki, sen videoda mıydın?
First step, I'm gonna take off the makeup that I do have on and cleanse my face.
Makyajımı siliyorum diyor. Şimdi makyajı silmeden önceki halini hatırlıyorsunuz. Şimdi makyajını çıkartıyor yağ bazlı bir temizleyiciyle. Ne ki o falan.
Never done skincare.
Okay.
Çocuk şey diyor ya, cildime bakın, hiç cilt bakım rutini ben yapmıyorum zaten. Buradaki senin, bu çocuğun buradaki amacı, bu videoda olmasının amacı ne? Şey mi böyle? Ha bana bakın ben erkeğim, hiç cilt bakımı yapmam, yüzüme hiçbir şey sürmem, mükemmel bir cildim var. Cilt bakım malzemeleri nedir ki? Çok çılgınca bu yaptığınız şeyler. <laughs> Bu arada ciltlerinin mükemmel gözükmesinin sebebi videoda çok net bir şekilde filtre olması. Kızın da cildi çok iyi gözüküyor. Bakın kız makyajını çıkarttı. Bir önceki halinden bir farkı var mı kızın? Gözaltı ve kaş maskesi. Kaş mı?
Usable, so you can just use any serum you like and you can put it on the mask and then put it on your eye.
Çocuğun bakışı bak.
What's for your
Çocuk niye orada?
The other one, not this one.
Her şeye soruyor. Kaş maskesi ne? Falan. Niye oradasın ki?
These feel so good already. This is the brow mask. This
Brow mask'a bakın. Bu kaş maskesi.
is essential. Next, we're going to throw on a V-line collagen mask before we put on the strap.
<laughs> What strap
<laughs>
What is
exactly?
You'll
strap exactly? Hemen böyle suratına da zoom yapılmış. Çok iyi. Burada olmasının amacı şey aslında. Bir yandan da şey bir video. Ne kadar salak bir adam diyorsunuz değil mi izlediğinizde? <laughs> Erkekler hiçbir şey bilmiyor bu konularla ilgili. Sadece kadınlara özel malzemeler bunlar. Sadece kadınların bilgisi olabilir. Look, ben toplumsal olarak erkeklerin kullandığı genel olarak bir eşya. Of, bunlara da hiç inanmam da neyse. Bir şey gördüğüm zaman şunu demiyorum. Bu ne ya, ben hiç anlamam bilmem ki. Mesela benim birey olarak elektronikle ilgili şeylerle ilgili çok bir bilgim yok. Ama hiçbir zaman şunu demedim. <laughs> Bu ne ya, hiç anlamıyorum. <laughs> Çok saçma falan demedim. Çözmeye çalıştım, öğrenmeye çalıştım. Ya da ne bileyim ya abi, bir tane bir şekil görüyorlar. Bu ne, oje mi diyorlar. Aslında o ruj. Bunu öğrenin artık ya. 2024 yılındayız.
Gonna go around my ears.
The chin strap?
Çenesine maske taktı.
Okay, so this is going to... <laughs> It's not. I forgot to put
Morning shed için gerekli olan en önemli şey çenesine taktığı ve kafasını böyle üstten geçirdiği. Ne denir buna? Bu da bir maske galiba. Maske değil de bant. Çene bandı. Gıdığının oluşmasını engelliyormuş güya.
on my smile line masks are for your smile lines. So one
Smiling lines, gülme çizgilerinize de maske koyuyorsunuz apparently.
here,
This is not normal.
<laughs> Bu hiç normal değil. Tabii ki değil.
and then the other one will go
Ve bunu söyleyen kişi bir erkek. Yani bu şey, mantığın sesi bu adam mı olmalıydı?
here, and then we're just going to put that strap back.
Çok problematik bir video bence.
Oh, heelless curls, and then can you hold my hair up?
Evet, tabii ki bu da çok önemli. İpek bir bone koyuyorlar. Takıyorlar saçlarını ve bağlıyorlar saçlarını. Ondan önce de saçlarını kesinlikle şekillendirmesi gerekiyordu.
Then we're going to finish it off with some mouth tape so to make sure that you don't re-injure your mouth at night.
Ve ağzını kapatıyor.
Is that making Contact with your mouth at all?
Yeah, you can't open your mouth more than this. Okay, I think we're done. I actually can still kind of talk, so I'm gonna go to bed and we'll see what I look like in the morning.
Ay, keşke görseydik sabah neye benzediğini. Akşam yatarken bunları koymadan önce çirkin bir kız mıydı? Ne kadar güzel bir kadındı. Sabah kalkınca da aynı güzellikte olacağına eminim. Yani ekstra bir güzellik sağlamayacak bunlar ona. İkinci videomuza geçiyoruz. Şu harekete bayılıyorum. Onu çıkarttıktan sonra birkaç videoda da göreceksiniz. Şeylerini, gıdılarını gösteriyorlar. Ha, bakın gıdım yok ve işte jawline'ım belirgin falan. Girl, büyük ihtimalle sen hep öylesin zaten. O sana ekstra hiçbir şey katmıyor. Bir de ağzına simsiyah bir bant yapıştırmış. Nasıl uyuyabiliyorsun? <gasps> Buna nasıl uyuyabiliyorsun hiç? <laughs> Dönemezsin ki sağa sola. Bu benim kişisel favorim bu video. Lütfen bu videoyu çok dikkatli izleyin. Bakın saat 6, sabah 6'da uyanıyor. Morning shed. Evet, ağzımızdaki bizi uykumuzda öldürmeye niyetli olan o bandı çıkartıyoruz. Sonra cildimizi soyuyoruz, maskemizi. Asla sadece düz yatma seçeneğimizin olduğu, asla sağa sola dönemediğimiz o saçımıza zımbırtısını çıkartıyoruz. Ve wow, saçımız aynı eskisi gibi, hiçbir değişiklik yok. Bu inanılmaz. Bakın. İşte kasları uyandırıyor. Kasların iyileşmesine yardımcı falan. Kulaklarına lastik toka takıyor. Cildinizin, suratınızın şişmesini engelliyormuş.
Morning.
Görmek istemezdik hiçbirimiz bence. 6.15. Bunların hepsini 15 dakikada yaptı. 6.15'te çıktı. Yürüyüş yaptı. Zen yoga. Bunların hepsini 6.15 içerisinde <laughs> yaptı. Yani 15 dakika içerisinde bir sürü bir şey yapıyorsun. Suratını çıkartıyorsun, bilmem ne yapıyorsun, saçını düzeltiyorsun, giyiniyorsun, titriyorsun. Ondan sonra gidiyorsun, yürüyüş yapıyorsun. Sonra geliyorsun, yoga yapıyorsun ve bunların hepsi 15 dakika içerisinde. Girl. Sonra 7'de bir sürü şey içiyor. Burada yazıyor, görüyorsunuz. <laughs> Okay. Eye patches. Ya sabah 7'de bir sürü şey içiyor ya. İşte deniz yosunu, coconut bir şeyi, o zart zort yeni doğan embriyo kanı falan içiyor. Sonra kendine karnından iğne yapıyor. Anti-aging kardeşim, bu hayatı çok seviyorsun. Bu yaşlanmaktan bu kadar korkmayın ya. Kahve, mavi, ok.
Have a good day. Bye.
Bye. 7.45'te gidiyor, duşunu alıyor. Sonra başlıyor makyajına. O normal makyaj da değil, stain makyaj. Çünkü arkadaşlar bakın burada çok önemli bir ders var bu videoda. Bir yapsın suratını. Bunları yapmasının sebebi ne biliyor musunuz? Çok uğraşmamış gözükmek istiyor. O işte stain, hani varla yok arası makyaj. Hani al bir tane allık sür değil, değil mi? Hayır, ben onu yapacağım. Çünkü neden? Ben temiz bir kızım. Çok uğraşmamam lazım. Makyaj yapıyormuş gibi gözükmemem lazım. Bu benim kendi suratımın pembeliği, kırmızılığı. Öyle bir dünya yok ya. Öyle biri yok. Dünyada öyle bir kadın yok. Sabah uyandım pembeyim falan yok. Büyük ihtimalle çoğu kadın sabah uyandığında gün içerisinde olduğundan tırnak içinde daha kötü gözüküyor. Bu normaldir. <laughs> Ne? Sinir etti benim oyunuzu. Üzerine serum, üzerine... Çünkü bakın makyajın o yaptığı stain'in üzerine serum sürüyor, onun üzerine krem sürüyor, onun üzerine zımbırtı sürüyor. Zaten burada 38 tane ürün kullandı. Cildinin iyi olması için. 8.30'da da işe gidiyor. Bunların hepsini al.
Keep my cool so don't be blowing my home.
<laughs> 9'da da işe varıyor ve voila. Güzel bir gün. Sabah 6'dan 9'a 3 saatte bunların hepsini yaptığına ben pek inanamadım ama bilmiyorum. Belki yakın oturuyordur iş. <laughs>
Morning shed routine, let's get into it.
Bakın hepsinde aynı bone var. Hepsinde aynı o stain, dudaklarda kalıcı ruj var.
Hair is looking a little crazy. Let's take the mask off. Skin is looking here.
Bakın kadın zaten oldukça çok hoş.
This part is so satisfying.
Zaten çok hoş.
I'm just gonna pull it up. Okay, we gotta brush this out. She's cute. Let's do our lips now. This part is always so satisfying. Ooh, oh my god. I like to take a baby wipe and blend out this liner just a little bit so it's not as harsh. Let's add some lip mask.
Çok kötü görünüyor dudakları, farkında mısınız? Bu iyi mi görünüyor bu? <laughs> Lekeli gibi görünüyor dudakların kenarları.
And we're done. How do we like this look?
We don't like this look. <laughs> Ne gerek vardı? Bakın. Uyanış şekline bakın. Bunu gördüğünde şunu anlıyorsun. Çok kötü uyumuştur ya da hiç uyuyamamıştır bu kadın büyük ihtimalle. Çok rahatsız görünüyorlar. Ve hissediyorlar büyük ihtimalle.
Quit your daydream. It's your life that you're making. It ain't big enough for you.
İzini görüyor musun, suratındaki izi? Geçecek mi bakalım o iz?
You could be living your daydream.
31 waiting table.
Geçmedi, gördünüz mü? Bakın zaman geçiyor birazcık da olsa. Cildine geçmedi o iz. O iz orada kaldı. Bir de şimdi şuralara böyle şeyler bağlıyorsunuz ya. Mesela burayı geriyor. Çenemi, gıdımı gidermek için. Burayı gerdi. E şimdi sen bunu buradan böyle yapıyorlar ya. Şimdi buraya da baskı uygulaması gerekiyor mantıken, değil mi? Yani burayı böyle buradan çeken, buradan böyle çeken bir şey var. Gıdım gitti diyelim. Ama benim o zaman burada da bir şey olması gerekiyor. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Fizik, bilim.
Hepsinin canı cehenneme. İnsanlık için çalıştık, sokakta kaldık. Atom fiziği de profesörlük de yerin dibine bassın.
Burada da böyle bir hani çöküntü, çukur olması gerekiyor. Ama önemli değil. Benim gıdım gitti ya, şurada bir şeyim var, çukurum var. Güzellik için küçük bir bedel diye mi düşünülüyor acaba? İki tane o zımbırtıdan var. İki tane. Yaşadığı acıyı ya arkadaşlar, bunlar böyle buraya koydum kaldı ürünler değil. Çekiyor suratınızı, böyle ittiriyor. Ve bence büyük bir acı çekiyor olması lazım bu insanların. Zaten uyuyamıyorlardır. Şöyle bir uyku. Ağzında bakın. Ha, burada bize nefes alabildiğini gösteriyor bu arada. Wow. Ağzının içinde de bir şey var. <laughs> Tabii ki. Ne o? Niye öyle plaka çıkarttı ağzının içinden? Saçları kurumamış. Bence. Çok kuru değil gibi. Bunları ben de kullanıyorum. Bunlar sivilce bantları. Okey bence gayet.
Good morning, everyone. I slept well last night.
Çok güzel uyudum diyor gece.
I'm gonna use my Tower 28 SOS Saver Skin Spray.
Bir. Önceden kullandığı ürünleri aklınızda tutun. Şimdi o ürünleri çıkarttı, gece yaptı. Sabah çıkarttı. Üstüne kullandıkları. 3,
I love this serum. It's my favorite vitamin C serum that I've tried. Next is the Dango Eye Cream.
4,
Now I'm using my lash serum and brow serum.
5,
Now I'm putting on the Glow Bomb Lotion.
6.
This one, that's my morning shed.
Bitti.
All have a wonderful day and many good things coming your way.
Finally. Sizce iyi gözüküyor mu? Böyle wow, çirkin uyumuş gece ama müthiş kalktı diyor musunuz?
Maybe you have to let go of who you were.
Bir başka önemli. <laughs> Bunlar advanced level morning shed'ler. Böyle karnınızı sıkacak, göbeğinizi sıkacak bir şey bağlıyorsunuz. Arkadaşlar ölürsün. Ya bakın bunu yapmış. İşte büyük ihtimalle beli inceltme, karın kasları falan zımbırtı öyle bir şeyle alakalıdır bu. Ağzını kapatmış. Yani nefes alamazsın. Ölürsün. Zaten buradan böyle organlarını sıkan bir şeyle uyumaya çalışıyorsun. Ama bunların çoğu da bir performans olabilir. Öyle de düşünmek lazım. Bir gerçekliği olmayabilir. Ona da geleceğiz.
To become who you will be.
Bunların hepsi bir ürün ya. Burada izi var. Bak göstermiyor orayı. Şöyle tutuyor suratını.
Maybe you have to let go of who you were.
Saçlarımızı açalım.
To become who you will be.
Zaten çok güzelsin. Saçlarımı ben gece sardım ve açtım. İnanamıyorum böyle olduğuna. Girl, gece saçlarını sarmışsın, öyle uyumuşsun. Kötü bir şekilde uykunu alamamışsındır büyük ihtimalle. Ve sabah kalkınca saçlarının dalgasına mı şaşırıyorsun? Zaten bunu beklemiyor muyduk?
Maybe you have to let go of who you were.
<laughs> Bu müzik. Ne kadar suratını toplamış gördünüz mü?
To become who you will be.
I'm gonna sound like a hater.
Ha?
<laughs> Morning shed videos, get the fuck away from me. Get the Have you ever even fallen asleep on the couch?
Ağzında iki tane şey var.
How do you, what?
Bak yine karnından bir şey çıkarttı.
You're telling me before you go to bed, you say, okay, let me put my fucking gas mask on.
Ağzından iki tane şey çıkarttı. Suratı zaten.
Let me duct tape my mouth.
Sıkıldım artık.
I might be spending too much time on this app. First it was
Bu uygulamada çok fazla zaman geçiriyorum bence diyor.
mouth tape,
Ağız bandı,
put in with the overnight blow dry.
gözaltı için, şişmemesi için gözaltı maskeleri
These are new, these little eye masks. And this jaw strap.
ve çene bandı ve led ışık. <laughs> Sabah. No, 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 no girl. Sen bunların hepsini yaptın. Sabah kalktın. Bitmedi ya. Bitmedi. Güneş ışığı falan. No. Sen alacaksın bir tane kırmızı ışık. O da öyle dümdüz kırmızı ışık değil. LED ışığı. O ışığın içerisinde zımbırtı olduğu için o senin en ince çizgilerine iyi gelecek. Onu yakacaksın. O zaten 1000 dolar, 2000 dolar. Saçlarımızı da açıyoruz bu ışıkta.
Okay, this is pretty good.
Ya evet, çünkü ben önceden hiç böyle görünmüyordum. Tabii bunları yaptığım için böyle görünüyorum. Demişler ki bu çene bandını nereden aldın? Ve videoya bakın. Çene bandını nerede aldığı ile ilgili herhangi bir şey görebiliyor musunuz? Ağzına başka bir ürün takıyor. Ağız bandı takıyor bu sefer. Bir sonraki videoda ağız bandını nereden aldın diyecekler. Ondan sonra başka bir şey takacak. Orada diyecek ki onu nereden aldın? Bu böyle gidecek.
Maybe you have to let go of who you were to become who you will be.
Burnuna şey yapmış bayağı böyle bant küçük küçük uğraşılıyor onlarla bu arada. Kolay değil yani. Forced morning shed. Zorlama, birinin zorlamasıyla yapılan morning shed. Büyük ihtimalle annesinin. Önce castor oil, Hint yağı sürüyor. Bu da yeni çıktı bu arada. Hint yağı şişkinliğe iyi geliyormuş. O yüzden karnının üstüne sür. Ama yani iç organların bende mana <laughs> diyorlar. Yani karnın diyor ki bende mana diyor. Oradan nasıl giriyor içine ve bağırsakların şişkinliğini vesaire alıyor bu Hint yağı, onu da anlamış değilim. Okey. Hint yağı sürüyoruz. Annemiz sürüyor. Ağzımızın içinden bir şey çıkarttık. Evet. Lip stain klasik. Electronics bir şey döküyor. Ne olduğunu bilmiyorum. İyi geliyor bedene büyük ihtimalle. Burun bandımızdan çıkartıyoruz ve çok fazla beyaz şey görüyoruz. Bu yalan. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu yalan. Bu bir oyun. Bu bir performans. Öyle izlemek lazım bu tarz videoları. Böyle bir şey mümkün değil. Mümkün olsa dahi burun bandı sakın kullanmayın. Eğer burnunuzda geri dönülmeyecek yaralar, izler oluşturmak istiyorsanız tabii ki kullanabilirsiniz. Turmeric neydi? Zencefil mi? Şey mi? Öyle bir şey. Bir şeyin suyu işte. Bir bitkinin, bir baharatın suyu. Bu video beni fiziken rahatsız etti. Dünyanın en kötü videosuydu. Ve 14 gün boyunca her gün ağzımı işte bantladım ve bunların sonucu ne kadar kötü olduğunu bilmiyordum. Çenemin, gıdımın diyor. Day 1'de görüyorsunuz işte burada bir gıdısı var. Herkesin yokmuş gibi. Ve day 14'te yok çünkü içime çekiyorum. Bakın. Benim de gıdım var.
Şimdi yok. <laughs> Ve bunu sağlamak için ne yapmalısınız? Ağızdan nefes almamanız lazım uyurken. O yüzden bu ürünü almanız lazım arkadaşlar. Gıdınızın olmasının tek sebebi ağızdan nefes almanız uyurken çünkü. Ne yediğinizin, ne içtiğinizin önemi yok. Sadece ağızdan nefes aldığınız için gıdınız oluyor. Bu kadardı. Bu videolardaki yöntemleri eleştiriyorum tabii ki ama insanların bunları kullanmaları gerektiğini hissetmeleri nedeniyle onları eleştirmek istemiyorum aslında ben. Sürekli en iyi halimizde görünmek için üzerimizde o kadar büyük bir baskı var ki buna ayak uydurmaktan başka çaremiz yokmuş gibi hissediyoruz. Bunun da farkındayım aslında. Artık trendler sadece allığımızı nasıl sürdüğümüzle ilgili değil. Yüzlerimiz ve bedenlerimiz trend oluyor farkındaysanız ve çok hızlı bir şekilde de modaları geçiyor. Birkaç yıl önce güzellik standartlarına uymak için estetik ameliyat yaptıran kadınlar şimdi güzellikte yeni bir standart olduğu için alay konusu oluyorlar. Bunu siz de görüyorsunuz. Dolgularını çıkarttırıyorlar vesaire. Böyle bir şey mümkün mü bilmiyorum. Artık çevremizdeki insanlarla kendimizi kıyaslamıyoruz. Kendimizi dünyadaki herkesle kıyaslıyoruz. Tabii ki kendimizi olduğumuz gibi gördüğümüzde ve diğer herkesi olmak istedikleri şekilde gördüğümüzde medyayı ve şirketleri hayal kırıklığına uğratacağız. Ve kimse bunun olmasını istemiyor. Bunların bilincinde biri olarak size kocaman bir çözüm sunacağım sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Elimde herhangi bir çözüm yok tabii ki. Ben de cilt bakım rutinleri yapıyorum. Elimde kullanmadığım bir sürü serum var maalesef. Bu şimdi bana çok iyi gelecek diye alıp ruhumdaki derin yaraları çözemeyen nemlendiricilerimle burun buruna yaşıyorum. Kendimize bir proje gibi bakmanın güvenimizi paraya çeviren şirketler dışında kimseye bir faydası yok. Şimdi gidip parmaklarımın üzerindeki mikroskopik tüyleri tıraş edeceğim. Siz de 78 adımlık güzellik rutininize başlasanız iyi olur. Zaman geçiyor. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklayabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Trendleri yıkın, çirkin kalın. Sevgiyle.